Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Seray, kanalıma hoş geldiniz. Uzun <laughs> süredir yoktum. O yüzden nasıl bir giriş yapsam çok kararsız kaldım. Şu an Çanakkale'ye gidiyoruz, yoldayız. O yüzden Çanakkale vlogu sizlerle. Evet, şu an Çanakkale'deyiz. Işıklarda durduk ve merkeze inmeyi bekliyoruz.
Ne ara gelin böyle?
Ne söyleyecektin?
Hiçbir şey.
Yeniden merhaba arkadaşlar. Şu an evdeyiz ve kahvaltı yapıyoruz. Bugün yoğun bir temizlik bizi bekliyor. <laughs> Diyeceklerim bu kadar. Evet arkadaşlar, evimizi tuttuk. Şimdi birkaç temizlik malzemesi alınacak villada falan. Yolda gidiyoruz. Çanakkale'de hava <laughs> çok sıcak.
Ve biz bittik.
Gerçekten. Evet, bir de daha temizlik yapacağız. Ee, yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci gündeyiz ama dün e, hiç çekemedik. Sadece e, işte temizlik malzemesi almaya gidiyorken çekmiştik. Çünkü tüm gün temizlik yaptık ve çok uğraştırıcıydı bizim için. Çok yorulduk. Akşam geç yatmamıza rağmen gerçekten telefonu elimize alacak vakit bulamadık. Şimdi eşyalarımızı almaya gidiyoruz. Da annem Zelal el salla. <laughs> İşte bu şekilde devam ediyor. Daha gezilecek hiçbir yere gitmedik. Sadece iş yapıyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi eşyaları aldık. Arkası bu kadar dolu, bagaj da bu kadar dolu. Sığmadı. Hatta Zelal de arabaya sığmadı. O yüzden biz şimdi gidiyoruz. Eşyaları boşaltacağız. Bizi biraz zor bir süreç bekliyor, bakalım. Ee, şu an Ömer Aras'ın sizlere bir sürprizi var. Birazdan göreceksiniz. Hadi. İki, üç, sal sal. Ayaklarını uzat. El salla bana. Hazır.
Başladın mı?
Ha, başlattım.
Tamam. Bugün üçüncü gün ve ben.
Anne sen söyledin bile zaten be.
<laughs>
Bu kamera arkası herhalde.
Yo, bu kamera önü.
Ha.
İşte biz de böyle küçük küçük şeylerle eğleniyoruz.
Ee,
İşte hala evi toplamaya çalışıyoruz. Ömer da bizi <laughs> dans gösterileriyle şenlendiriyor. Şöyle.
Koluna taktığı şeyi görüyor musun? Aynı fark ettim.
Ben de gör- Ne oldu şimdi?
Mevlüt'e gitmiş kadınlar.
Şimdi kim olacaksın?
Bilmem. Ben şimdi bankaya sormaya gidiyorum. Ne çekiyorsun?
Ee, dışarıdaki işlerimizi hallettikten sonra şimdi biraz da gezinelim dedik ve öyle geziyoruz.
Meşhur turuvasını da göstereyim.
<laughs>
Bu da annem damacana.
Şöyle denin. Onları gösterdim zaten. Bir dakika. Şu an <laughs> internet kafedeyiz. Bu kadar. <laughs> El sallayın.
Ekip, ekip burası böyle.
Çanakkale turumuz bitti. Artık eve geri dönüyoruz. Buradaki ücretli yol başladı. Konuştum.